Şırnak'ta 2007'de yaşanan patlamada birçok uzvunu kaybeden Gazi Jandarma Uzman Çavuş Yılmaz Yiğit'e Türkiye'de ilk kez biyonik el takıldı. Kahraman Gazi bu sayede yıllar sonra ilk kez çocuklarının elini tuttu.
Hayata bağlanması o kadar kolay olmadı. Çünkü yeniden bir çocuğun doğması gibi emekleyerek, sürünerek, düşerek, kalkarak ayağa kalkmayı başardık.
Şırnak'ta 2007 yılında teröristlerin uzaktan kumandalı patlayıcıyı infilak ettirmesi sonucu jandarma uzman çavuş Yılmaz Yiğit iki kolu bir bacağıyla gözlerinden birini kaybetti. 45 yaşındaki jandarma uzman çavuş Yılmaz Yiğit, yurt dışında geliştirilen ve hisleri iletebilen biyonik elle yeniden hayata bağlandı.
Ben Şırnak Özel Harekat'ta, Meteler'de görevliyken 5 yıldır orada görev yapıyordum. 21 Haziran 2007 tarihinde Bestedereler Teketepe mevkinde uzaktan kumandalı diye değerlendirdiğimiz bir patlayıcının patlaması sonucu 21 arkadaşımla beraber yaralandık. İlk aşamada Şırnak Askeri Hastanesi'nde amputasyonlarım gerçekleşti. İlk müdahaleler orada yapıldı. Onun akabinde bize helikopterle Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan da uçakla, askeri uçakla GATA'ya getirildik. GATA'da bütün tedavilerimizin bitmesine mütakip eski adına Türk Silahlı Kuvvetleri ve Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi Başkanlığı'na naklimiz oldu. Burada da fizik tedavi eğitimlerimizi gördük.
Kahraman Gazi, akıllı telefon kullanıp çocuklarının elini tutabildi.
Ortez protezlerimiz burada yapıldı ve hayata öyle bağlandık. Bunda bizim vatan sevgimizde ülkemiz için şehit oluruz diye düşünüyoruz. Dokunmatik telefonu kullanırken çok zorlanıyordum. Mesela hayatımı kolaylaştırdı. Ya da dokunmatik artık biliyorsunuz arabalarımızın ekranları falan dokunmatik, bazen istediğim zaman müzik açamıyordum. Çünkü diğer eller algılamıyordu ama bununla onu da aşıyorum. Dokunmatik ekran, bilgisayar, telefon ne varsa tablet, bunları kullanabiliyorum.
Böylece Türkiye'de ilk kez biyonik el kullanılmaya başlandı.
Çok yeni bir protez. Hani bana da Türkiye'de ilk defa bana yapıldı. İlk ben deniyorum bu protezi. Yaklaşık bir ay oldu. Bir aydır kullanıyorum. Kullandıkça da geliştiriyorum.